Sedanur Gelin'in yatak odası açık renklerle dekore edilmiş, oldukça ferah. Açık gri yatak başlığı üzerindeki damask desenli krem rengi örtüyle renk ve tarz olarak örtüşmüyor. Siyah kulplu beyaz komodinler minimal tarzda. Aynı modeldeki makyaj masası da sade ve doğru ebatta. Gardırobun ayna kapaklı olması odaya derinlik katmış. Beyaz post halı tarz olarak olmasa da renk olarak mobilyalara uygun. Fon perde yerine stor ve beyaz tüllerin kullanılması odadaki sade havayı desteklemiş. Son olarak örümcek model siyah metal lambanın renk ve tarz olarak genel dekorasyona uygun olduğunu belirtip sözü ev sahibimize bırakıyoruz.
Evet kızlar, yatak odama hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Sefalar getirdiniz.
Teşekkür ederiz.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Buyurun bakalım.
Öncelikle ben başlamak istiyorum izniniz olursa.
Tabii ki.
Ben yatak odanı çok boş buldum. Mobilyan beyaz, siyah detaylı ayna bir mobilya. Yatak başlığını buraya uygun bulmadım. Rengi de uygun değil. Avizen yatak odası avizesi gibi değil. Çok boş kalmış burada. Perdene gelecek olursam perden güzel fakat burası bir fon da isteyebilirdi. Bir şey sormak istiyorum izin olursa.
Tabii.
Yatak örtünün rengi nedir?
Yatak örtümün rengi krem.
Krem. Buraya kremin uyduğunu da düşünmüyorum. Çünkü beyaz, siyah, gri, düz bir perde ve krem yatak örtüsü bence buraya uyan bir yatak örtüsü değil. Post alanı da hoş bulmadım.
Neden hoş bulmadın?
Buraya yakışmamış. Arkadaşımızın evindeki banyo paspasının görünümüyle aynı gibi duruyor. O yüzden hoş değil.
Ben yatak odasında postalıyı çok beğeniyorum.
Yakıştıramadım.
Senin de yatak odanda vardı.
Benim post şeklinde değildi, halı gibiydi.
O zaman da sana söylemiştim ki ben bunun şekilli, post şeklinde olmasını isterdim. Çünkü benimki post ve öyle hoşuma gidiyor. O yüzden yaptım.
Ben beğenemedim onu.
Fon perdelere gelirsek yatak odasını çok boğacak. Yatak odasına gerek yok. Zaten bu tarafı dolap kapatıyor. Tek tarafta kullanmak mantıksız olacaktı. O yüzden kullanmadım.
Bir boş boş kalmış ama duvarın. Yani perdenin olduğu
Yatak odasını çok sade seviyorum. Ferah, böyle içimi aydınlatsın istiyorum. Sabah yataktan kalktığımda bunaltıcı bir odaya uyanmak istemiyorum. Ferah bir odaya uyanmak istiyorum. Avizeme gelecek olursak da sarkık avize yatak odasında hiç beğenmiyorum. Yatağın üstünde hiç hoş bir görüntü göstermiyor ve kullanışsız oluyor.
bu da hoş bir görüntü katmamış ama.
Bir şey sormak istiyorum. Neden camları yok?
Avizenin modeli böyle.
Evet, lambalar hoş durmuyor yani.
Örümcek avize diye geçiyor.
Daha çok oturma odası avizesi gibi ya.
Kötü bir görüntü var şu an.
Oturma odası avizesi değil bence.
Giriş odası.
Yatak
Evet,
Ha, giriş, ilk
odası
şöyle çok
evin ilk girişi
gibi bir şey
spor bir
falan olabilir.
değil yani.
oturma odaları olur ya.
Evet, o tarz bir şey.
Onun avizesine ben de benzettim.
Avizem
Yatak odasına uymamış.
gardolapla çok beğeniyorum. Bir de Feray sana şey sormak istiyorum. Buna oturma odası avizesi dedin. Senin oturma odandaki avize düğün salonundaki avizeyle aynıydı bildiğin.
Benim mobilyamdı.
Bayağı gösterişli bir mobilya olduğu için öyle avize tercih ettim.
Senin oturma odan griydi galiba, öyle
Gayet de benim mobilya.
Daha spor bir
hatırlıyorum.
Yok, hayır.
oturma odasında kullanılabilir ama lambaları gözükmeyen bir şekilde
Avantgard benimkisi. Evet.
Bunun
tabii ki.
Aynen.
modeli böyle, hani o camlı olanlardan, fanus olanlardan değil. Salondaki gibi değil bu. Böyle modeli böyle yani.
Ben de yatak başlığını beğenemedim. Griyi buraya uyduramadım.
Yakıştıramadım.
Yatak başlığımla yatağın
Çok küçük bir de.
Gri.
altındaki şey aynı, yani yatağın altındaki bölme de gri renkte.
Şöyle bakayım. Evet, gri tonu var ama yine de ben uyduramadım.
Evet.
Kumaşları aynı değil ama.
Görünmüyor ya şu anda.
Yok, o kadife, bu farklı. Bazalı olması için böyle tercih ettik. Yatak başlığı ayrı, o ayrı ama ikisi de gri renkte.
Yani şöyle bir şey de tercih edebilirdin. Mobilyanla uyumlu başlık da tercih edebilirdin.
Şey
Evet, yani hiç
Çünkü çok
bir de süet ya,
uymuyor.
alakasız kalmış.
kullanışlı oluyor mu?
Ben bilerek aynı almadım.
Bir de altı farklı.
Mesela benim salonumla buradaki mobilyalar aynı değil. Benzemiyor farkındaysanız, farklı. Takım alıp yani komple bir çeyiz takımı alıp evime kurmadım. Yatak odasını farklı aldım, salonu farklı aldım, oturma odasını farklı, mutfak farklı. Hepsi birbirinden farklı. Bu süet kaçıyor, temizlemesi zor, evet.
Başlığın biraz daha
Yatak odanı ne kadar aldı?
Yatak odamı 20.000 TL'ye aldım.
20.000 TL.
Evet.
Peki halını ne kadar aldı?
Halımı 200 TL'ye aldım.
200 TL.
Evet, çok uygun aldım.
Çok uygun almışsın.
Evet.
Bayağı.
Evet.
Onu da çeyiz indirimlerinde yakaladım.
Ama ben de yatak odasına uyduramadım onu.
<laughs> Benim banyomdaki bile bağlı.
Yani yatak odası halısı gibi değil.
Yatak odası bu örtüyü serdiğim için biraz uyduramadınız.
Hı hı.
Normalde beyaz bir örtü seriyorum.
Hı hı.
Onunla çok güzel uyuyor ve evet, bu çeyiz örtü yok, bunu kendim aldım.
Bu çeyiz örtün mü? Kayınvaliden mi aldı? Hı hı.
Hı hı.
Çeyiz örtüm bu. Yani normalde serdiğimde çok güzel ve peliş peliş oluyor. Üstüne basarken çok güzel oluyor. O yüzden onu kullanmayı seviyorum.
şeklini ben yakıştıramadım halının.
Aynen. Bu taraflar çok boş kalmış
Evet.
Evet.
mesela.
Burada yok zaten halı.
Yani
Onun dikdörtgeni de
Evet, burada yok.
Üç parça konulabilirdi.
buraya olabilirdi mesela ama o şekil yatak odana uymamış.
Ya bu tarafı hiç kullanmıyoruz. Balkona geçiş var sadece. Oraya da sersem dar bir alan.
Yok, burası olmaz da şuraya iki
Gerek yok.
İki parça
şu iki
tane,
olabilirdi, evet.
parçaya olabilirdi.
iki parça yolluk gibi ya da
Evet. Bu iki parçaya olabilirdi.
Yani
şuraya oval yapardın
Yani bunu da
Aynen.
saçaklı.
beyaz veya daha farklı bir şey
Evet.
ben gerek
tercih edebilirdin.
Şuraya da böyle
görmedim buraya.
Dar uzun.
ince bir halı.
Ben buraya gerek görmedim ama kullanılabilir tabii ki.
Daha şık olabilirdi.
Zeliha'cığım, sen yatak odasını çok beğendin sanırım, hiç yorum yapmadığına göre.
Bence neden yorumlamıyor biliyor musunuz? Yarına enerji topluyor.
Yarına bomba gibi hazırım. Çok güzel enerjiler topluyorum. Beni çok güzel şeyler bekliyor sizleri de.
Çok merak ediyoruz.
Kısası kısas yapıyor arkadaşım.
Evet.
Evet, kısasa
Evet,
Kısa
kısas.
kısasa kısas.
geliyor yarın.
İşte hakkım olanı vermeyecek demek ki. Onun için şu an bütün seyirciler duysun.
Evet. Zeliha'dan beklenen hareket.
Aynen öyle.
Çünkü
Alkışlıyoruz.
Bütün seyirciler duysun.
sizler de benim hakkımı vermediğiniz için,
Evet.
Biz hak edene hakkını
Hak edene
sizler de benim hakkımı
verdik.
hakkını, puanı veriyoruz, merak etme.
vermediğiniz için o yüzden.
Benim içim, kendi açıma konuşayım. Gayet içim rahat.
Benim de gayet rahat.
Benim de rahat.
Kafanız rahatsa, içiniz rahatsa Allah hak onu zaten sorar size.
O yüzden
Bunu zaten göreceğiz.
haklısın canım.
Vicdanınız rahatsa,
Rahat tabii ki.
Çok rahat benim vicdanım.
geceleri çok rahat uyuyabiliyorsanız eyvallah.
Gerçekten o kadar rahat uyudum ki gece.
Mışıl mışıl uyuduk yani.
Mışıl mışıl böyle.
Ben de çok rahat uyudum ama çok pişmanım biliyor musunuz mu?
Pamuklarla uyudum.
Hele ikinizden çok pişmanım.
İki verdiğin için mi?
Evet, keşke bir verseydim.
Üç verdiğin için.
Haklısın canım.
Evet haklıyım. O zaman şu yatak odasını yorumla da bir görelim.
Yorumlanacak çok şey var ama arkadaşımız maalesef sizin yaptığınız haksızlığı yapmadı.
O zaman bizim de mi ağlamamız gerekiyordu ya da bizim de mi sana vicdan uygulamamız gerekiyordu?
Aynen. Ağlayabilirdin, vicdan yapabilirdin.
Canım burası ağlama programı değil, burası bir yarışma.
Burası bir yarışma programı.
İstediğini yapabilirsin.
Burada mobilyan yarışıyor.
Bu benim ağlamamla alakalı laf yapamazsın.
Burada dün de söyledim.
Buna laf söyleyip durmayın.
Ağlamaya geldiysen seninle ben seni rakip olarak asla görmüyorum.
<clears throat>
Ağlayacaksan oynamayalım da dedim.
Ben de seni rakip olarak görmüyorum. Evinde verdiğim puandan da bu anlaşılıyor ama keşke daha düşük verseydim.
Hak edene hak ettiği yorumu yapacaksın bu yarışmada.
Kızlar, yatak odamı beğenmiyorsanız söyleyebilirsiniz.
Keşke daha düşük verseydim. Gerçek yüzünüzü dün gördük zaten.
Ben de senin gerçek yüzünü dün gördüm.
Gerçek yüzünüzü dün gördük.
Ben de gördüm.
Aynen.
Evet, biz de senin gördük.
Anca gülersiniz.
Evet kızlar, biraz sakin, gerilmeyelim. Güzel güzel yorumlayalım. Hoşunuza gitmeyen bir şey varsa söyleyin. Hoşunuza giden bir şey varsa da söyleyin. Ben bütün eleştirilere, yorumlara açığım.
Ya Yonca, sen dün benim evimi de beğenmedin. Arkadaşımızın yatak odasını da beğenmiyorsun. Amacın ne? Senin ne evin güzeldi sadece. Herkesin evi herkese güzel ya, hani kendine güzel ya.
Senin mobilyan da benim aldığım mağazada vardı. Bu arkadaşımızınki de var. Beğenseydim zaten onu alıp oturturdum yatak odama. Tabii ki de en güzel şu an benim yatak odam.
Aynen. Biz de öyle yaptık işte. Aynen biz de öyle yaptık. Kendi mobilyalarımızı seçip oturtturduk.
İstediğimi yorumlama hakkım var. Beğendiğime beğendim, beğenmediğime beğenmedim diyecek bir kişilikteyim.
Biz de söylüyoruz farkındaysan. Ben zaten yorumlarımı yaptım. Buraya uymadığını onu da söyledim.
O zaman neyi beğenip beğenmediğim seni germesin.
Beni germiyor zaten. Sadece yaptığınız yorumlar size birbirinizi çelişmeyin, tamam mı?
Dert olmuş belli ki. Evet, sana dert olmuşum ben.
Çelişmeyin.
Tamam.
Konuştuğunuz şeylere dikkat edin.
Gayet dikkat ediyorum.
Gayet dikkatliyiz
Görüyoruz.
Bence sen kendine dikkat et.
biz.
Evet.
Evet kızlar, tartışmaya başladığınıza göre anlıyorum ki yorumlarınız bitmiş. Hadi gelin buyurun çeyizime bakalım.
Tamam.
Gidelim.
Gidelim.